Herkese merhabalar arkadaşlar. Karınca Kararınca kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte renklerin ayrışımı deneyini yapacağız. Hadi o zaman deneyimize başlayalım. Öncelikle arkadaşlar su dolu bir akvaryuma ihtiyacımız var. O yüzden suyumuzu dökelim. Akvaryumumuzu suyla doldurduk. Bir keçeli kalem ve bir A dört kağıdına ihtiyacımız var arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar kağıdı yarıya bölüyoruz bu şekilde. Unutmayın arkadaşlar, deneyimizin doğru olması için keçeli kaleme ihtiyacınız var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeşil renk suya geçti, mavi renk kağıda geçti ve çok güzel bir görünüm oldu. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepiniz sağlıcakla kalın.